Merhaba YouTube izleyicileri, hanımlar beyler. Ee, projemizin sonuna yaklaşıyoruz. Ee, şimdi bu başları, başlıkları, yani mantarların başlıklarını nasıl yaptığımızı, gövdelerini nasıl yaptığımızı izah etmiştim. Şimdi de bu başlıkların yerine nasıl monte edildiğini daha bir çabuk anlatmak istiyorum. Şöyle şu kağıt peçete, yani havlu, kağıt havlu. Bu havludan şöyle bir parça kestim. Bu kestiğim parçanın ortasını böyle dörde katladım. Dörde katladım. Şöyle dörde katladım. Şu köşesini kestim. Dolayısıyla bunun ortasında şöyle bir delik oldu. Bu deliği şimdi şu beyazın kafa yapısını, şapkasını takacağız. Oraya geçirdik. Şimdi telden şöyle bir daire yaptık. Bu daire oraya geçecek olan mantarın kafasının içine girecek kadar büyük olacak. Yani buraya girecek kadar büyük olacak. Bunu buraya kaynatacağız. Oradan da görüyorsunuz. Bu mantarın gövdesinin ucuna kaynatacağız. Şimdi hemen onu bir yapalım. Evet. Lehim yaptık. Yani kaynatacağız diyorum da tabii. Lehim yapacağız demek istiyorum ama insanın ağzından öyle çıkıveriyor. Ne yaptığımı göstereyim şöyle yakından.
Evet, şurada tam da bunu da kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi şu led ortada kalacak şekilde bunu lehimledikten sonra şu teli onun tam ortasına, üstüne geçirdim. Şimdi bu etrafına koyduğum kağıdı biraz daha kenarlarını incelteceğim. Yani şu ışığın üstünü kapatmasın diye biraz daha incelteceğim. E, zamk süreceğim ve şöyle etrafına yapıştıracağım. Şunu biraz daha küçültmem lazım. Kağıt çok büyük, çok yer işgal ediyor. O zaman ışığın görüntüsünü kesiyor. Yani ışığı kesiyor, karanlık yapıyor mantarı. Halbuki mantarın aydınlık olması gerekiyor. Şimdi yapışkanı da sürdük. Etrafındaki kağıtları da kapatıyoruz. Kapatmazsak ne olur? Aşağıya doğru bütün ışık veriyor. O zaman da çok aydınlık yapıyor. Yani işin esprisi kaçıyor. Mantar mantarlıktan çıkıyor. Aydınlatma aracı gibi oluyor. Onun için bunun bu alt tarafını kapatıyoruz. Ellerimde kömürcü çırağı gibi şu meyve ağaçlarını yaptım. Evin önünde en başta demiştim iki de ağacımız olsun. Birisi elma, birisi de limon. Bakın elma ağacı orada, limon ağacı burada. Ee, evin önünden yol gidiyor. Ya yedi cücelerden biri de balık tutuyor, görüyor musunuz? Derede, derede balık tutuyor. Ay. <coughs> Şimdi silikon alıyoruz elimize. Bunun etrafına silikon sürüyoruz. Çünkü silikon bunu tutacak. Yani sallanmasın. Mantarın şapkası sallanmasın diye onu oraya koyuyoruz. Ondan sonra da inşallah bu mantar bir küçük gelmez. Evet. Evet, mantarın şapkasını taktık. Şimdi bir de ışığını kontrol edelim. Işığını kontrol ederken de ışığımız da ışıksız mantar. Evet, gördüğünüz gibi beyaz mantarımız da yerine oturdu. Güzelce. Başlığı da oturdu. Yani tekniğini size anlatmış oldum. Şimdi bittikten sonra tekrar bir video çekeceğiz. O videoda e, neler yaptık tek tek onun izahatını yapacağız. Böyle küçücük dört buçuk santim enindeki bir tahtada ne işler yapılırmış. Yani bir şeyler yaptık yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Merhaba YouTube izleyicileri. Hanımlar, beyler, nihayet küçük bir projemizi bitirmiş olduk. Başlangıçta bahsetmiştim. Şöyle küçük bir kayalık olsun. Kayalığın üzerinde e, bir ev olsun. Bu evde Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler yaşasın. Güzel bacası olsun. Penceresi, kapısı olsun. Ondan sonra hemen önünde güzel bir bahçesi olsun.
Yaklaşıyoruz. Bahçesini görüyoruz şimdi. Bahçenin kenarında çiti olsun. Çitini görüyoruz. Hemen önünde elma ağacı olsun. Elmalarını da görüyoruz. Hemen öbür tarafta bir ağaç daha olsun diye düşünmüştüm. Onda da limon ağacı olsun. Limonlarını görüyoruz. Evin önünden bir dere geçsin dedik. Hatta bir cüce de burada balık tutuyor. Arkadaki cüce arkadaşları nerede diye bakıyor. Diğer cüceler de eve gelirken palamut kabuğundan yapmış olduğum e, sepetlere meyveleri doldurmuşlar ve meyveleri taşıyorlar. Şöyle yakından bakacak olursanız sepetleri de meyve dolu. Araziden gelirken meyveleri getiriyorlar. Şurada üç tane mantar olsun demiştik. Üç mantarı koyduk oraya. Ondan sonra iki tane yeşil mantarımız olsun dedik. Otların arasında. İki beyaz mantarımız olsun dedik. Üç kırmızı mantarımız olsun dedik. O da ne? Sondaki mantarın dibine bir cüce oturmuş, diğeriyle sohbet ediyor. Şimdi şöyle biraz daha uzağa alıyoruz. Evet ve şimdi ve şimdi ev de ışıklı oluyor. Diğer mantarlarımız da Işıldayan sihirli mantarlar oluyor. Hem de küçücük dört buçuk santimlik bir pencere süsü oluyor. Şöyle bakacak olursak, evet, hepsi hepsi dört buçuk santimlik pencere süsü. Burada da bir kapısı var. Eğer pili biterse pilini değiştirmek üzere pilini de buraya koyduk. Kapısını kapatıyoruz. Menteşelerini silikondan, iki tane damla silikon şuraya koyduk. Silikondan yaptık. Evet, bitmiş hali de, bitmiş hali de bu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yeni projelerimizde, yeni projelerimizde görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Bana abone olmayı da ihmal etmeyin. Bakın kırmızı üzerinde beyazlar da aynı şu en sondaki mantar gibi ya da şu evdeki mantar gibi e, mantar hissi uyandırıyor. Kabuklar da aslında tabii de bunlar birer ağaç kabuğu ama e, baktığınız zaman, ileriden baktığınız zaman sanki kayaların üzerindeymiş görüntüsü veriyor. Evet, çalışmamız bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.